Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın yetmiş üçüncü rivayeti, Allah'ın dostlarını dost edinelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ habballahu al-abde nâdâ Cibril'e İnnallâhe yuhibbu fulânen feahbibhu feyuhibbuhu Cibril feyunâdi Cibrilu fi ehli's-semâ İnnallâhe yuhibbu fulânen feahibbuhu feyuhibbuhu ehlu's-semâ thumme yuda'u lehu'l kabulu fil ard. Allahu Teala bir kulu sevdiği zaman Cebrail Aleyhisselam'ı çağırır ve ona ben filan kulumu seviyorum, sen de onu sev buyurur. Cebrail Aleyhisselam da onu sever ve gökteki meleklere seslenir. Allahu Teala filanı seviyor, siz de onu sevin. Gökteki melekler de onu severler. Sonra onun için yerdekilerin kalbine sevgi konulur, onlar da onu sever. İmam Müslim'in rivayetinde şöyledir. Ve fi rivayetin li Muslim İnna Allaha iza habba abden da'a Cibril'e fekale inni uhibbu fulanen feahibbehu kâle feyuhibbuhu Cibril thumma yunadi fi ehli sema feyekulu inna Allaha yuhibbu fulanen feahibbuhu feyuhibbuhu ehlu sema kâle thumma yuda'u lehu'l kabul fil ard ve iza abgada abden da'a Cibril'e feyekulu inni ubgidu fulanen feabgidu feabgidhu قال فيبغضه جبريل ثم ينادي في أهل السماء إن الله يبغض فلانا فأبغضوه قال فيبغضونه ثم تودع له البغضاء في الأرض. Allahu Teala bir kulu sevdiğinde Cebrail Aleyhisselam'ı çağırır ve ona der ki ben falan kulumu seviyorum, sen de onu sev. Sonra Cebrail Aleyhisselam gök ehline hitap ederek der ki Allahu Teala falan kulu seviyor, siz de onu sevin. Ve daha sonra onun sevgisi yer ehlinin arasına konulur. Allahu Teala bir kulu sevmediğinde, buğz ettiğinde Cebrail Aleyhisselam'ı çağırır ve ona şöyledir. Ben filanı sevmiyorum, onu sen de sevme. Cebrail de onu sevmez. Cebrail Aleyhisselam sonra gökteki meleklere seslenir. Allahu Teala filanı sevmiyor, siz de onu sevmeyiniz. Sonra onun için yerdekilerin kalbine nefret ve kin konulur buyuruyor Aleyhisselam. Hadis-i şeriften alınacak dersler, Allah'ın sevdiği kişiler, yerler, günler, sözler ve işler vardır. İman eden kimse Allah'ın sevdiklerini sevmelidir. Allah bir kulunu sevdiği vakit iman eden kimselerin kalbine o kulu sevmeleri için sevgisini koyar.
İman eden kimseler, iman eden kimseleri sevmeli ve onları dost edinmeleri gerekir. Allah'ın dinine karşı gelen kimseleri düşman edinmeli ve buğz etmelidir. Cennetliklerin yarısı olmaya razı mısınız? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama hitap ederek öyle demiş. İbn-i Mesud rivayet ediyor hadisimizi. Kunne ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi kubbetin nahven min erba'ine raculen fekale terdavne en tekunu rub'a ehlil cenne kulna na'am. Kale terdavne en tekunu thuluthe ehlil cenne kulna na'am. Kale vellezî nefsi nefsu Muhammedin biyedih inni le ercu en tekunu nisfu ehlil cenne. Deriden yapılmış bir çadır içinde kırk kadar kişi Resulullah Aleyhisselam'la birlikte oturuyor, bulunuyorduk. Peygamber Efendimiz bize siz cennetliklerin dörtte biri olmaya razı mısınız dedi diye sordu. Biz evet dedik. Efendimiz Aleyhisselam cennetliklerin üçte biri olmaya razı mısınız buyurdu. Biz evet dedik. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'ın canını elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki ben sizin cennetliklerin yarısı olmasını olmanızı umarım. Efendimiz Aleyhisselam sonra şöyle buyurdu. Ve zâlike ennel cennete la yedhuluha illa nefsun muslime ve ma entum fi ehli şirki illa keşşa'ratil beyda fi cildi thevril esved ev keşşa'ratil sevda fi cildi thevril ahmari. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çünkü cennete Müslüman olmayan kimse giremeyecek. Siz müşriklere nispetle kara öküzün derisindeki beyaz benek ya da kırmızı beyaz öküzün derisindeki siyah benek gibisiniz buyurdu. Bu hadisi Buhari, Müslim ve Tirmizi rivayet ediyor. Başka bir rivayette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ümmetin cennetliklerin üçte ikisi olduğunu, cennetin yüz yirmi saf olduğunu ve bunun seksen safını bu ümmet oluşturacağını Efendimiz Aleyhisselam beyan ediyorlar. Hadis-i şeriften alınacak dersler, hadis-i şeriften anlaşıldığına göre ahirette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti ve diğer ümmetler ayrı tutulacak. Peygamber Efendimizin ümmeti bunların üçte ikisini oluşturacak. Bu da Peygamber Efendimizin ümmetinin faziletini göstermektedir. Cennete sadece iman edenler girecektir. Cehennem ehli cennet ehline nazaran çok fazla, çok daha fazladır. Bu yüzden imansızlar karşısında müminler siyah öküzün derisi üzerindeki beyaz kıllar gibi az gösterilmiştir. Efendimiz Aleyhisselam ifadesi de bu şekilde ya da buna yakındı. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.